Merhabalar sayın seyirciler. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Ben gazeteci Melike Nur Bıçak. Kıymetli konularımızla kıymetli konuklar ağırlıyoruz. Bugünkü konuğumuz, kendisini bizler tanıyoruz. Sizlerin de kamuoyuna tanıtmak istiyoruz. Kendisi Çınar Sanat Derneği Genel Başkanı İtibar Şaşmaz hanımefendi ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Ayrıca İYİSON Medya'ya teşekkür ediyorum. Böyle bir olanağı bana sağladığınız için.
Bizler teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yani bugün sizlerle olmaktan çok mutluyum. Birlikte röportaj yapacağız.
Evet.
Kendimden bahsedeyim isterseniz biraz mı?
Kısaca kendinizden bahseder misiniz İtibar Hanım?
Evet. 69 doğumluyum.
Hı hı.
Yozgat'ta doğdum ama hep Ankara doğumlu gibiyim. Ankara'da doğup büyüdüm.
Evet.
Müziği seviyorum. Hacettepe mezunuyum.
Evet.
Hacettepe Hemşirelik'te lisans bitirdim.
Evet.
Ve çalışmayı, üretmeyi seven bir kişiliğe sahibim.
Evet. Müziğe nasıl başladınız? Bugüne kadar neler yaptınız?
Müziği çocukluk çağımda çok severek hem dinleyip hem söylüyordum.
Evet.
Ondan sonra da meslek hayatımda da bu yoğun tempoda dedim ki Hacettepe'ye bir koro kuruldu.
Evet.
Hacettepe Korosu'nda başkanlıkla başladım. Hacettepe Korosu'ndan sonra da belediyenin Çankaya Belediyesi'nin korosuna geçtik. Orada da Satılmış Koruk hocamızdan 4-5 yıl nota eğitimi ve saz eğitimi aldım.
Evet. Ya çok güzel.
Ve daha çok böyle müziği sevmeye başladım içine girdikçe.
Evet.
Daha sonrasında da Keçiören Muhtarlar Birliği Korosu ve Bircan Koro, Yüksel Bircan hocama da buradan selamlarımı iletiyorum.
Hı hı. Evet.
Da başkanlıklar yaptım, organizasyonlarda yer aldım.
Evet. Çok güzel.
Tabii bunlar bana büyük bir tecrübe oldu.
Hı hı.
Ve müziği zaten sevdiğim için de hiç yorulmak bilmeden her tür şeylere koşturdum.
Evet.
Şimdi de Çınar Kadınlar Derneği adı altında Hüseyin Akın Bey'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Altında bir 6 aylık bir oluşum bu. Herhalde Çınar Sanat Derneği'ni kurunca da bana başkanlık teklifi oldu ve böylelikle müzik içinde şu anda müzik derya deniz, yani onun içinde müziği severek yapmak da öyle güzel ve psikoterapi oluyor benim için de.
Çok güzel. Tebrik ederim size. Evet. Çok güzel. Çınar Sanat Derneği hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, Çınar Sanat Derneği, Çınar Kadınlar Derneği'nin 3000 üyesi, 18.000 datası olan bir derneğin altında bir sanat derneği kurduk.
Evet. Hı hı.
Bu sanat derneğimizde inşallah hani çok güzel projelerimiz var. Daha çok sosyal sorumluluk projeleriyle ilgileyeceğiz gibi.
Evet.
Çocuk korosu çalışmalarımız, okulumuz şu anda kapandığı için tatilde çocuk korosunu kurduk.
Hı hı.
Gençlik korolarımız, ondan sonra engeller korosunu kuracağız.
Ya çok güzel. Aa.
Ve daha çok böyle sosyal sorumluluk projelerimiz olsun.
Evet.
İşte huzur evlerinde, yetimhanelerde, çocuklarımıza, yaşlarımıza, böyle ne bileyim belediyelerimizde.
Hı hı. Evet.
Yani biz hazırız, ekibimiz hazır, müzisyenlerimiz ve çok güzel bir ekibimiz var.
Evet. Evet.
Severek yapıyoruz. Hiçbir maddi karşılığı olmadan koşuyoruz. Yani bütün buradan da duyuruyoruz ki belediyelerimize, kurumlarımıza eğer bize dönüş yaparlarsa kapatışı da telefon numarası verelim.
İnşallah.
Bizle iletişime geçsinler. Biz çünkü her tür etkinliğe açığız ve çalışmaya da seviyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Evet.
Hep beraber ekipçe inşallah güzel işler yapacağız.
Neler yapmayı planlıyorsunuz peki ileri olarak?
Sanat Derneği.
Evet.
Sanat Derneğimizde yani bu ekiple çok güzel mesela tiyatrolarımız olacak inşallah. Gene söylediğim gibi çocuk korolarımız olacak.
Hı hı. Evet.
Sanat da, yani sanatın aklımıza gelecek sanatla ilgili bütün her şeyi yapmak istiyoruz.
Evet.
İnşallah ekipman ve ekiplerimizle yeni yeni oluşumdayız zaten.
Evet.
Bu kurumsal yerlerde inşallah işte belediye destekli ya da işte sosyal sorumluluklarımızla yol almayı düşünüyoruz.
Evet.
Şu anda da mesela sağ olsun Keçiören Belediyesi bize çok güzel destekler veriyor.
Evet.
Onlarla bayağı yani ilerlemeyi düşünüyoruz. İnşallah da yolumuz açık olur.
İnşallah yolunuz açık olur. Çok güzel şeyler başarırsınız.
İnşallah başarmayı düşünüyoruz.
Söylemek istediğiniz ekstra bir şeyler var mı? Yani katmak istediğiniz.
Evet, yani şey diyorum, müziği sevin gerçekten.
Hı hı. Evet.
Müzik ve spor zaten özellikle gençlere ve çocuklara buradan duyurmak istiyorum.
Evet.
Ya müzik ve sporun olduğu her yerde başarı gerçekten çok yüksek oluyor.
Evet.
O yüzden de her bir çocuğun, her bir gencin bir enstrüman çalıp yani bir müzikle uğraşması demek, onun başarıya yani adım atması demektir.
Psikolojik anlamda da destek gibi.
Aynen, aynen destek oluyor. Üniversite tamam, herkes bir güzel üniversite bitirsin ama müzik de gerçekten elinin altında olsun.
Evet.
Kendi psikolojisi ve etraftaki arkadaş çevresi, ailesi içinde bu bir katkı oluyor.
Evet. Evet.
Onun için yani Sanat Derneği olarak biz de bunun inşallah yolunu açacağız gençlerimize ve çocuklarımıza.
Çok güzel. Bir sorum daha olacaktı.
Tabii ki.
Halkımıza davetiniz olacak mı tabii ki?
Tabii halkımıza şöyle bir davet edelim. Çınar Sanat Derneği hem koromuz var kuruluş aşamasında ve bir sürü de etkinliklerimiz, bir sürü projelerimiz var.
Evet.
Bunda yer almak isteyen bütün böyle sanatseverleri biz Çınar Sanat Derneği'ne bekliyoruz. Buradan bir sakıncası yoksa numaramı da paylaşabilirseniz alt yazıda en azından bize ulaşırlarsa evet biz de bu projelerde yer almak isterler ya da bizim onların projesi vardır, biz onların projesinde yer alabiliriz ve inşallah güzel işler başaracağız diye umut ediyorum.
Tabii ki. Hı. Destek almak isteyenler, evet. Güzel sohbetiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum İnson Medya'ya, gerçekten teşekkür ediyoruz bizi ağırladıkları için.
İyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz.
Herkese iyi günler.
Biz teşekkür ederiz.
Müzikli günler diliyoruz.
Sayın seyirciler, öncelikle bizi dinlediğiniz için ve sohbetimize güzel bir şekilde katıldığınız için bizler de size teşekkür ediyoruz ve diğer programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenlikle kalın.
Mutlu kalın, müzikle kalın. Evet, İyi Son Medya'da bugün ilk kaydımızı yaptık, ilk röportajımızı yaptık. Artık bundan sonra inşallah Çınar Sanat Derneği olarak haftanın bir günü çok böyle önemli konuklarımızı bekliyoruz. Onlarla röportaj yapacağız. Bizim belirlediğimiz ya da sizin isteğiniz olur da siz de gelmek isterseniz röportaja kapımız açık. Sizlerle birlikte röportaj yapmaktan da mutluluk duyacağız. Herkesin bu medyada olmasını istiyoruz. Çınar Sanat Derneği röportajlarımıza sizleri de bekliyoruz.